Şimdi e, tabii yedi haftalık bir süreç bizim için önemli bir süreç. E, bu süreçte e, ligin güçlü takımlarıyla oynadık. İşte Pendik'te başlayan onları yendik. Ligin en iyi top oynayan takımlarından biriydi. E, bu hafta da belki ligde e, baktığınızda en çok gol atan, kendi sahasındaki avantajı iyi kullanan bir takım. Ona karşı da belki iki pozisyon verdik. E, galibiyete yakın olan taraftık, iki puan kaybettik. E, şunu gösteriyor ki e, bu ligde Samsunspor e, hem içeride hem dışarıda her takımı yenecek güçte. E, bunu sahaya yansıtmamız gerekiyor. E, bu süreç bizim için e, özellikle çok değerli ve önemli. Bunu devam ettirmemiz, kendi sahamızda oynayacağımız maçlar. Şu an baktığınızda e, biraz geriden geldik, hep yokuş tırmanır gibiydik. Şu an biraz son dört maça girerken e, avantajlı gibi giriyoruz. E, ama hiçbir maç oynanmadan kazanılmıyor. E, baktığınızda üç maç içeride oynayacağız. Bir maç deplasman var. Kazandığımız takdirde e, önemli bir noktaya geleceğiz. E, seyircimiz, taraftarımızla da birlikte e, ne kadar yukarıda olursak onların inançları, destekleri e, ve coşkulu her zaman daha da artacak, güvenleri. Hedefimiz e, ilk yarı en iyi şekilde tamamlamak. E, şimdi e, evet, Denizlispor, onlar da son haftalarda hoca değişikliğinden sonra e, dört puan aldılar. E, kendi sahamızda oynuyoruz. E, bu saatten sonra zaten e, hep oyuncularımla paylaştığım, kim olursa olsun, rakip kim ne olursa olsun biz e, ne yapacağımız çok önemli. Kendi taraftarımızın önünde, onların coşkusuyla da e, sahada hem e, oyun anlamında hem de skor anlamında iyi netice alma hedefindeyiz. Çalışmalarımız bu yönde gidiyor. E, kazandığımız takdirde zaten e, yürüyüşümüzü hızlandıracağız. Bu bizim için avantaj olacak ama e, hiçbir maç kolay değil. Bu maç da kolay olmayacak. E, ilk haftadan maçın e, haftadan hafta başından beri sürekli zaten oyuncularımız da maçın önemi konusunda gerek e, zihinsel gerek taktiksel, fiziksel çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, amacımız üç puanla ayrılmak. Şimdi tabii e, şimdi Yusuf Abdioğlu aramıza katıldı. Fiziksel biraz eksikliği var. E, bu hafta da antrenmanlarda birlikteydik. E, onun e, iyileşme süresi tamamlandı. Fiziksel yukarıya çekmeye çalışıyoruz. İşte Fofana e, bireysel antrenmanları hızlandırdı. Daha takım antrenmanına girmedi. Yusuf Emre'nin bir e, işte önümüzdeki hafta belki bizimle birlikte olacak. E, onun dışında e, Şener'le Sarp aramıza katıldı. Yani e, Osman bizimle birlikte, evet, onun da ayağında bir ağrı vardı. Süreç tabii ki yaşadığımız sakatlıklar ister istemez takımda e, e, oyuncularımızın geliş gidişlerine e, neden oluyor ama biz her zaman oyun sistemimizin bizi ayakta tutacağını, başarıya giderken de her oyuncunun katkısının bizim için önemli olacağını ve o her oyuncuyu da geliştirmemiz gerektiğinin farkındayız.
E, bu, bu, bu da bize zaten hedefe giderken sistemin başarısıyla birlikte ulaşacağımızı düşünüyorum. Şimdi her oyuncular bizim mukavele oyuncumuz, her oyuncumuzun da e, bizim de beraber e, katkı sağlayan oyuncularım olmak zorunda. E sonuçta e, yirmi beş kişilik bir kadroyuz. E, fiziksel anlamda, taktiksel anlamda e, ki, kimden en iyi verim alabiliyorsak o yönde çalışıyoruz ki lig uzun maraton, e, dört maç dedim ama beş maç var. Herkesin hazır olması. E, kadro e, mühendisliğinde zaten baktığınızda bu oyuncuların da evet düşüşler yaşayan oyuncu bazı oyuncularımız var ama bunu e, diğer kadrodaki oyuncularımızla yarış halinde, yani rekabet oluşturuyoruz. E, onlar e, belki bu maçta böyle göründü ama sonuçta biraz önce siz de bahsettiniz. yedi maçtır bir serimiz var. Bu da bizi başarıya götürecektir. E, her oyuncudan faydalanmak derdindeyiz. E, onlar çünkü bizim oyuncularımız. Yani her takım asılacaktır. Samsunspor'a karşı gelip burada onlar da tabii ki altta olabilir ama kadrolarına baktığınızda önemli isimler var tabii ki. E, ama biraz önce söylediğim gibi bizi e, kendimiz ilgilendiriyoruz. Rakip değil, biz ne yapacağımız çok önemli. Bunu da sahaya çıkıp uygulamamız gerekiyor. E, bu lig zor bir lig çünkü baktığınızda e, dengeler bozulabiliyor. Her takım zorluk yaşayabiliyor. Biz bu süreçte kendi işimizi kendimiz tamamlamak zorundayız. E, oyuncularımızla zaten bunu paylaşıyoruz. E, seyircilerimize, taraftarlarımıza da bir şey söylemek istiyorum. E, birlikte koşalım. E, onların desteği bizim için çok önemli ve değerli. Daha önce de bu çağrımı yapmıştım. Hedefe giderken, işte şampiyonluğa giderken e, onlarla birlikte olmak, onların desteğini almak bize daha fazla güç katacaktır. Onların e, maça gelmesi, herkesin bir kişiyi arkadaşının yanında getirmesi, sayımız ne kadar fazla olursa bayrağını, formasını giyen gelmesini istiyorum. Onları davet ediyorum. Çünkü e, sahadaki yaratacakları sinerji, güç bize gerçekten artı bir sağlayacaktır. Bir, bir kişi fazla olacaktı, olacaktık, olacağız. E, bu bir de e, yani hedefe giderken e, bunları e, desteğini hissetmemiz taraftarımızın bize daha fazla farklı güç katacaktır. E, buradan böyle bir seslenmek istedim. E, bunun dışında var mı söyleyeceğiniz bir şeyler?
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için, sağ olun.